Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Recep. Bugün sizlerle birlikte neden video atmıyorum? Evet. Bütün videolar bu soruyla doldu. Çünkü video çekisim gelmiyor arkadaşlar. Şu karantinada gerçekten herkes öyledir. Sıkılıyoruz. Bu arada arkadaşlar bir canlı yayın duyurumuz vardı. O hala şeyde, YouTube kanalımızda. Canlı yayını açamadım. Çünkü küçük kitlelere, yani küçük kanallara izin vermiyorlar. Yorumların kapalı olduğu gibi. YouTube o canlı yayına da izin vermiyor. O yüzden gelmemişti canlı yayın. O yüzden sizden özür dilerim. Soru cevap olacaktı. Nasip değilmiş yani. <laughs> Aynen, nasip değilmiş. Bu arada Alper şu bayramda dönebilir. Benim eski kameramanım biliyorsunuz Alper. Bu şu şeyde bayramda gelebilir. Belki o bayramda da videolar gelebilir. Çünkü biliyorsunuz evlere gitmiyoruz şu korona döneminde. Belki şöyle bir onunla bir tane falan video gelebilir. Bu video biraz kısa oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı diyeceğim ama yorum yazamıyorsunuz. YouTube bu kitleleri kapatıyor. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıkla kalın.